Bugün burada zulme karşı dimdik duran ve Filistin'e umut taşıyan Sumud gemisinin yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Şanlıurfa AK Parti Kadın Kolları olarak bizler adaletin, vicdanın ve kardeşliğin sesi olmaya devam edeceğiz. Bu gemi sadece Filistin'e değil, tüm insanlığa umut taşımaktadır. Dualarımızla, desteklerimizle ve kararlılığımızla Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Allah yar ve yardımcıları olsun inşallah.